Alo. Alo alo alo, ses deneme ses deneme. Ses deneme. Alo alo alo, ses deneme. Okey. Arkadaşlar bu bir deneme yayınıdır. Deneme yayını. Bir tık deneme yayını yani. Kısa bir yayın olacak bayağı. Şu anda aslında bir şey araştırıyorum. Yayın shorts olarak gözüküyor mu arkadaşlar? Bak baksanıza, şey shorts diyorum. Ee, yan ya nasıl anlatabilirim bilemedim. Şu anda ikisi de çünkü siyah. Şimdi arkaya bir şey açacağım. Abi bu ne diyordun? Ne demişsin? Bu bekliyordum. Kanal bakıyordum senin. Ses var, ses var. Tamam tamam ses var, okey. İki taraflı şu anda yayın açmaya çalışıyorum. Hem short olarak var değil mi şu anda sadece? Şimdi onu ayarlıyorum. Onu deneyeceğim. Hmm, şimdi rastgele bir şey açalım mesela. Hızlı açılacak. Bayağı kısa bir yayın vardı arkadaşlar. Kaç dakika? on sekiz dakikamız daha var yayınımız için. <laughs> Kısa bir yayın. Kısa kısa kısa. Update. Aa, update gelmiş. Update'imizi yapalım. Şimdi chat. Chat chat chat. Sadece şu anda shorts vardı ama öbür hali yok. Yayını şu anda sonuna getirip izledim. İzliyorum. Birazcık fanın sesi geliyor değil mi ya? Kusura bakmayın. Fanın sesi birazcık gelmek zorunda. Çünkü bilgisayardan konuşuyorum ben direkt. Abi senin komut ayarladım. Senin hesaba kimse giremeyecek. Problem yok ya, ben onu kendim de hallederdim. Kim var? Kaç kişi var? İki kişi var. Eyvah. Yiğit ya. Heh, şimdi açıyorum mesela Haiti'yle. Ya, deneme, deneme amaçlı arkadaşlar bu arada, deneme amaçlı. Tamam, zaten kapanacak. O B C'ye geldim. YouTube'a geldim. Yayın çift taraflı mı? Shorts'ta da var mı? Yusuf gelmiş bu arada. Alo demiş. Alo, ne oldu?
Hı, bak bir dakika. Bir dakika chat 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 halletmeye çalışıyorum şu anda, bakıyorum. Şu anda mesela Hytale görebiliyor musunuz? Hytale açtım. Aslında şu anda ekranımda olmadığı için göremezsiniz. Şöyle ekranımı açtım bak mesela Hytale'a. Şeye bakın. Ee, neydi? Shorts yayın mı? Yoksa normal bir yayın mı? Ee, shorts yayın mı yoksa video yayın mı? Ne video yayın değil aslında böyle. Tam oha on üç kişi oldu olur ya. iki dakika Hytale oynayacağım ya. Pek, pek bir şey yapmayacağım bu sefer. Bilmiyorum yine kasmaz işte. Bug'ı oynuyor mu? Bug'ı ne? P U B G mi? P yazmak istiyor sanırım. P U B G hayır. Öyle oyunlar pek sevmiyorum. Yani daha böyle blok anlar mısın? Minecraft, Hytale, Fortnite, Valorant, bak onları oynarım. Fortnite, Valorant oynarım. Fortnite girersem gelir misiniz ya siz? Chat. Ya Hytale'da sanki bir tık kasıyor ya. Bilmiyorum. Şu anda kasıyor mu bilmiyorum ama. İnşallah kasmaz diye ki. Hı. Bak şu anda kasmıyor. Tamam, şu anda pek de bir problemimiz yok. Arkadaş olunuyor mu? Evet olunuyor ya. Arkadaş olunuyor da aynı sunucuda oynanıyor. Java, Minecraft Java'nın farklı bir hali gibi işte. Bloklar bir tık ya. Şu anda yayın normalde yayın açık değilken kasmıyor yani Hytale. Normal şu anda kasıyor. Tamam şöyle şuradan bir tane, şu alttan bir tane daha blok aslında alsak. Bizde kasmıyor şu an. Tamam bende de kasmıyor zaten şu anda. Bazen kasıyor ya. Hop şuradan çıktım. Buradan da çık çıkarım. Buraya da çıktım. Buraya da çıktım. Hadi. Buraya çıktım. Buraya çıktım. Buraya çıktım. Tamam. Bayağı şu anda yukarıya doğru geldik. Bunlar neyle kırılıyor? Bu taş değil mi? Hı, okey taşmış. Çakıl gibi taşlar var. Baksana. Neymiş bu? E, Asian. Asian ne demek? Aklıma gelmedi. Chat Asian ne demek chat? dokuz sekiz yaşında mısın? Hayır. O kadar da velet değilim. O kadar velet olsaydım daha da belli ederdim ya. Ama velet değilim o kadar. Şimdi oha oğlum bunların kalkanları malkanları var lan. Bunlar bayağı güçlü gibi. Bak bakayım bana. Senin bakayım bir tane içinden geçtim. Oha canım hasar bile çok az yedi. Bir daha geçtim. Hop kaçtım. Vuramadım. Vurmaya çalıştım. Vuramadım. Vurdum. Vurdum. Geçtim bir tane içinden. Kaçtım. Kaçtım. Şu Daggers'larla vurayım birazcık daha. Hop. Çifte.
Abi. Hı. Aldık yine bir şeyler. Bakayım ne çıkmış. Aa bak bundan script. Bu arada akşam serverda bana istersen bir komut blok ver. Sürpriz yapacağım sana, yok. Hmm, bizde kasmıyor şu an. Şu anda kasmıyorsa pek de problemimiz yok. Ama sadece yayın on üç dakika sürecek şu anda. on üç dakikası kaldı yayın. Kısa bir yayın ya. Fazla uzun yapmayacağım. Sorularınız varsa anlatın. iki dakika mola verdim. Molada da yayın açayım dedim. Sarıyor çünkü. Bugün bayağı bir yayın olur. iki üç tane yapacağım, hadi bakalım. Bu bilmiyorum oğlum. Burada neden hiçbir şey yok lan? Acaba buranın altında... Aa bak çok mantıklı lan. Olabilir mi? İnelim mi lan buranın altına? Buranın altında magma şehri vardır. Biz de zaten magma şehrine gelmeye çalışıyorduk. Büyük ihtimalle buranın altında magma şehri var. Okey. O zaman magma şehrine gidiyoruz. Aşağı ineceğiz. Kazıyorum. Hadi bakalım inşallah kasmıyor şu anda. Tamam tamam kasmasın. Şu an indireceğim, paralı mı indir? Evet maalesef paralı. Barali barali sizden para istiyor. Paralı olmasaydı hep beraber oynayalım diyecektim de paralı ya. Ben en düşük paketini aldım, oyunu oynuyorum. Gölge Şövalyesi'ni izleyin kaç? Ee, en düşük paketime beş beş. beş beş sıfır. Söylemek istemiyorum ben beş beş sıfır. on iki virgül kırk altı dolar mı ne oluyor? Öyle gir-, giriyorlardı hani. Çok pahalı bence ya. Bana da amcam aldı doğum günü hediyesi. Daha doğum günüm gelmedi ama erkenden aldı işte. Oynuyorum bayağı. Çok severek oynuyorum hem de. Bence gayet de güzel oyun. Beğenmeyenler var aranızda. Ses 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 ses. Birazcık sesimi kıstım değil mi ben az önce? Oha be. <laughs> Adam haklı ya. Adam haklı. Bu arada benim sesim bir tık geç geliyor. O yüzden e, ben cevap vermediğim zaman şey yapmayın. Hı. E şöyle. Şu anda Minecraft'ın kurallarını çiğniyorum. Merhaba Bea demiş D S. Merhaba Bea D S. Kardeş. B H B H'la cevap vereceksiniz arkadaşlar. Bunu bilin. B H. Bazalt. Bazalt taş bak. Bu taşlar bazalt taşları mesela. Bazalt kabı yazıyor kenarında. Bunu aslında short yayın yapmaya çalışacaktım. Bu arada altı kişiyiz arkadaşlar. Chat'e niye yazmıyorsunuz? Vallahi chat'e gelin ya. Chat'e gel. Chat'te hepinizi görmek istiyorum. Ha tamam gitti. Mesaj geldi de. Abi sunucu. <laughs> Yeah. World Edit ekler misin be? Bakarız be. World Edit eklemem de be. Register eklerim be. Sadece register eklerim be. Bak bak bak. Oğlum bu ne lan? Volkanik kabul mü? Oğlum volkanik kabul diyor lan. Ne diyor? Ne diyor be ya? Chat bir herkes bir chat'e yazsın oğlum, beş kişi var. Kimse chat'e yazmıyor oğlum. Bu ne lan? beş kişi izliyoruz. on dakikamız kaldı bakın. Hadi bakın chat'e yazın da be ya. Ok be ya. Ok be ya. Bence de be ya. Abi artık kırılmıyor ya. Geldik geldik. M'ye bastım bu arada. Bak biz şu anda buradayız. Deniz var. Bak uçsuz uçsuz bucaksız. Aa, aslı da burası. Aslı da burası chat. Aslı da burası. Biz yanlış yerdeyiz. Biz şuradayız. Biz buradayız. Buranın altında da vardır magma yani sonuç olarak burası magma adası. Oo şaka şaka. Burası da ada. Şurası da ada bak. Burası da küçük bir ada. Şurası. Görmüyor musun? Şurası ya büyük. Nasıl çiğnedim Minecraft kurallarını be ya. Minecraft oynamıyorum be. Hytale be. Ee, bak ben bende bunlardan var ama daha ben hala bunları elemana veremedim. Götüreceğim bak bunları da. Minecraft kurallarını çiğnemiyorum be. Hytale oynuyoruz be. Bu arada şu anda size bir, bir tık karanlıkta mı? Bir tık karanlık lan. Ha. Fenerim yok oldu sandım. Bunu F'ye bastığımızda olmuyor değil mi? Şimdi nasıl çiğniyor? Tamam arkadaşlar yazın yazın. Chat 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 sizi bekliyorum chat. Yazın chat chat. Bak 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 kırık olmayan bir tane helmet çıkmış. Aa bak gözükmeyebilir. Aa çok güzel lan bak. Göstermeyebilir. Ben bunu gösteririm. Bunu, bunu göstermem hatta. Tam göstermeyeceğim oğlum bak böyle daha iyiymiş. Bak gösterip göstermeme özelliği varmış oyunda bak. Bu da yeni gelmiş olabilir bilmiyorum güncellemeyle beraber. Sen M D'deki skin, skin restore yükler misin? Ee, skin seçebiliyoruz. İsmini yazıp. Evet evet. Hallederim onu ben. Be. Be. Arkadaşlar B bundan sonra bizim sihirli kelimemiz. <laughs> Bak şunlardan toplayacağız. Essence of Fire. Oo bak yeni blok. Bir dakika. Bir dakika be ya. Ee, tab be ya. Şöyle be ya. Şöyle be ya. Hı, artık ışık var be ya. Oğlum bu ne lan? Bunu kıramıyorum.
Bu niye kırılmıyor be ya? Bu bedrock mı be ya? Bu bedrock değil mi ki? Tek iki kilimi yazıyor be ya. Tek iki kişi mi yazıyor demek istedim sanırım. Evet be ya. Tamam. Quit the main menu. Çıktım buradan. Bundan da çıktım. Ee, şu anda mesajlarınız bana teker teker buradan yağıyor var ya. Oğlum burada da Hypixel Studios yazıyor kenarda hala. Ben Balıkesir'deyim ve yüzde seksen falan bütün işler on on yazıyor be be. Oyun adımı, az önceki oynadığım oyunun adımı. Size birazcık yavaş geliyor. Hytale. Hytale, Hytale. Paralı bir oyun maalesef. Arkadaşlar, ıı, siz neredesiniz ya chat? altı kişi var chatte, kimse yazmıyor bak. Ali Takan, bak altı kişisiniz. Chat yazın ya az bir. Az bir yayını boostlayın ya. Ne yapıyorsunuz? Bakın bakın. Hadi bakalım bak bu benim eski kanal. Bu da gitti. Aa bak bu bak bu güzel, bak bunu ekleyek, bu kalsın. Bak ben bunu unutmuşum. Bak bunu ekledim tekrardan. Hatırlayanlar hatırlar. Bilen bilir. Bu kalacak. Bu vardı, olmaya da devam edecek. En tepeye koydum. Nasıl? Şöyle <laughs> bunu da böyle alta koyabilirim. Bilmiyorum. Bakalım bu neymiş mesela? Bu Twitch. Twitch ayarlarım da var tabi. üç dakika. Aa bak çok eski yayınların şeyleri bak. Bak bunlar mesela çok eski yayınların aga be ya. Biz yazıyoruz be ya. Yazın be ya. Az bir yayını renklendirin be ya. altı dakika sonra yayın kapanacak be ya. Ben kapatıyorum aslında da. Be ya. Bak mesela kırk üç tane videomuz varmış şu anda bak. Videolar. Eski sunucular hep. Bak yine bir tane eski sunucu. Bak yine. Kalsın bu burada. Bunu yanlışlıkla aldım. Şurada da bir şey var bak bu ne? Bak bu da yayının şeyiymiş. Simsiyah bir tane ekran var burada. Pardon. Benim de kanal var be ya. Senin kanala bakayım mı D S? D S'nin kanalına gidiyorum. Hadi bakalım. dokuz yüz otuz yedi abone kanal mı var senin be ya? Kanala git dedim bakayım. Yo elli altı abone. Lordlu. Chat siz neden şey, şeyi çok seviyorsunuz? Hmm, neydi? Onu işte. Saka be ya. Baktım. Yok.
Bazen sesim gitti. Az önce sesim gitti mi? İstersem sesimi kapatabilirim. Bilmiyorum ama kapatmayacağım. Sizin için bir şey ekleyeyim mi? Ee, ses kaynağı, resim kaynağı, resim slide gösterisi, ses giriş yakalayıcısı, uygulama ses yakalama, video aygıtı yakalama. Oo bak bu yakalama, video aygıtı yakalamayla ben direkt şey yerim. Selam demiş, aleyküm selam. Hmm, renk kaynağı. Şimdi gelin renk ayarlıyoruz. Hangi rengi ayarlayak hadi. Renk ayarlıyorum. Turuncu ayarlayayım mı? Turuncu sever misiniz? Turuncu seven var mı? Ben turuncuyu çok severim. Bakın turuncu benim sevdiğim, çok sevdiğim renklerdendir. Normalde eskiden pek sevmezdim, artık çok seviyorum. Nasıl? Nasıl? Bence okey. Nasıl turuncu? Bence gayet güzel. Alın altta turuncu ekran var. Ne yaparsınız bunu bilmem ama alın turuncu. Beğenirsiniz. <laughs> Senin gibi ünlü, ünlü olmak istiyorum. Ben ünlü müyüm kanka? <laughs> üç yüz doksan beş abonem var. Ünlü müyüm ben? Hayır değilim. Ama ben de ünlü olmak istiyorum. İnşallah hepiniz hayallerinize ulaşırsınız arkadaşlar. Mesela bakın bu neymiş? Şöyle bakın. Rastgele şeyler alıp ne olduğuna bakıyorum. Neymiş? Eski term sunucumuzun mesela sürümü, anlar mısın? Abi kaç abonede para atabiliyor? Sana para atayım be kral be ya. Yok. Ee, beş yüz aboneyi falan geçmem lazım. Bu arada arkadaşlar dört yüz abone olur muyuz lan bu yayın? Hadi bakalım üç dakikada bakalım dört yüz abone olabilecek miyiz? dört yüz abone yayını bak bu. Hadi çok az kaldı. dört yüz aboneye çok az kaldı. Hatta bak bir dakika ben şöyle yaparım bak. Bak be ya. Hazır mısın be ya? Bak. Hı. Şöyle bunu ortaya alırım. üç yüz doksan yedi, üç yüz doksan yedi, hadi üç abone. üç abone. Hadi üç abone. Power Studio teşekkürler. Hadi arkadaşlar. dört abone. dört. üç abone. Hadi üç. üç abone. üç abone. üç abone lazım. Söyle söyle söyle. Abone olun. dört yüz abone. Hadi dört yüz. iki abone. iki abone. iki abone lazım. iki abone. Bir dakika gözükmüyor. iki abone. Bir tık şöyle küçülttüm. iki abone, iki abone, iki abone. iki abone. iki abone lazım şu anda. Şu anda iki abone lazım bende. Bende gözüken iki abone gösteriyor şu anda chat. Hadi olabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Hadi. iki abone lazım. Tamam hadi ol ol, hızlı ol bak yayını kapatacağım. iki dakikam var. iki dakikam var. Chat hadi iki, bir abone. Bir abone. Hadi bir abone.
Son bir. Bekle. Son bir. Hadi son bir. Hadi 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 dört yüz abone. Hadi passport teşekkürler. Hadi dört yüz. Hadi dört yüz oluyoruz. Arkadaşlar şu anda dört yüz olacağız. dört yüz abone. dört yüz oluyor muyuz? dört yüz oluyor muyuz? Chat dört yüz abone olur muyuz? Hadi ya. Bu yayın dört yüz abone olalım. Hadi dört yüz abone gelir mi? Chat dört yüz abone. Hadi. Hadi. üç yüz doksan dokuz. Hala üç yüz, dört yüz. İşte dört yüz bir abone. dört yüz olduk. dört yüz mü? Hala dört yüz. Tamam dört yüz. Niyeyse dört yüz olmak istedik zaten. dört yüz aboneyiz. Arkadaşlar sonunda lan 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 <laughs> düştük düştük <laughs> düştük iki dakika. Bak üç yüz doksan dokuz oldu lan. Çok kısa. Tamam dört yüz dört yüz dört bin dört yüz abone lan. Ya oğlum yapmayın yapmayın. dört yüz abone olalım, yapmayın. Daha yeni annemin telefonuna abone oldum. Teşekkürler D S'cim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Yayının son otuz beş saniyesi. Nedenini sorgulamayın. Ee, evet, nerede? Az geç. Kapattım. Evet arkadaşlar. Ben oldum. Halil Sezen. Çok teşekkür ediyorum. Ama hala üç yüz doksan dokuz arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> dört yüz. dört yüz değil mi? Bakıyorum. Kanaldan bakıyorum. on dört saniye sonra yayını kapatacağım. Arkadaşlar üç yüz doksan dokuz gözüküyor. Arkadaşlar çok hızlı olun. Arkadaşlar. Arkadaşlar kapatıyorum yayını. Arkadaşlar üç yüz doksan dokuzum. Ya Nightbot ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bitti. Ama dört yüz değiliz. Problem var oğlum. üç yüz doksan dokuz. dört yüz yapın bana. dört yüz yapın bana. Acil dört yüz lazım bana. Hadi oğlum iki dakika dört yüz yapıverin. Bir şey olmaz. dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz. dört yüz lazım arkadaşlar bana acil. Acil dört yüz, acil, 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 acil. dört yüz. Okey, dört yüz. Bakıyorum tekrardan. dört yüz. Kapatıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.